Türk Devletleri Teşkilatı'nın kurulmasının ardından Turan coğrafyasında yeni bir sürece girilirken, sıklıkla Rusya'nın da Türk Devletleri Teşkilatı'na üye olabileceği dile getiriliyor. Rus ekonomist Alexander Razuvayev, Rusya'nın Avrasya Ekonomik Birliği'nde Ermenistan'dan çok Azerbaycan'ı görme arzusunun temel bir mantık olduğunu söyledi. Azerbaycan'ın ekonomisinin Ermenistan'ın ekonomisinden çok daha büyük olduğunu aktaran Rus uzman, bir Hindistan ve İran ile yapılan ticarette bir transit eşya faktörü var tabii ki. Astana, Azerbaycan'ın Avrasya Ekonomik Birliği'ne katılımını her zaman desteklemiştir. Avrasya Birliği, Kazakistan'ın ilk Cumhurbaşkanı Nazarbayev'in fikridir. Bu açıklamayı uzun zaman önce 1994'te Moskova Devlet Üniversitesi'ndeki ünlü bir konferans sırasında yaptı. Rusya ve Kazakistan'ın Azerbaycan'ın gözlemci statüsü konusunda Ermenistan'a baskı yapacağını düşünüyorum. Ermenistan elbette tüm komşularıyla ilişkilerin normalleşmesinden faydalanıyor. Bu, kafalarındaki intikam düşünceleri tarafından engelleniyor. Çünkü Ermeni diasporasının Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'ndeki konumunu anlıyorum. Bana göre Rusya'nın Türk Devletleri Teşkilatı'na katılması doğru olacaktır. Azerbaycan ve Türkiye Avrasya Ekonomik Birliği'nde olurdu. Bu senaryo, Moskova ve Ankara ile askeri işbirliğini güçlendireceği ve Türkiye ve Azerbaycan pahasına satış pazarını genişleteceği için Özbekistan için de faydalı olacaktır. Rusların ve Türklerin paylaşacak hiçbir şeyi yok. Ayrı ayrı, Batı'ya ve Çin'e direnmek zor olacak dedi. Azerbaycan'ın Nahçıvan'ı Ermenistan toprakları üzerinden ülkenin ana kısmına bağlayacak Zangazur koridorunu oluşturmayı planladığını belirten Rus uzman, orada bir yol ve demiryolu yapılması planlanıyor. Bu çok iyi bir fikir. Bu, Türkiye'yi Hazar Denizi'nin diğer yakasındaki Nahçıvan, Azerbaycan ve Orta Asya ülkeleriyle birleştirecektir. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in 26 Kasım'da Soçi'de Rusya Devlet Başkanı Putin ve Paşinyan ile yaptığı üçlü görüşmede bölgedeki ulaşım iletişiminin engellenmesi konusu ele alındı. Tekrar ediyorum, Ermeni ekonomisi içler acısı durumda ve komşularıyla ilişkilerin normalleşmesi, ticaret yollarının açılması onun için büyük avantaj olacak diye konuştu. Rusya'nın Türk Devletleri Teşkilatı'na üye olması gündeme getirilirken, Rusya askeri olarak Türkiye'yi çevrelemeye başladı. Resmen Suriye'yi ele geçiren Rusya, Türkiye'nin hemen yanı başına çok sayıda uçak ve helikopter konuşlandırdı. Nusaybin'in hemen karşısındaki Suriye Kamışlı Havalimanı'nda Rus savaş uçakları ve helikopterleri görüntülendi.
Rus medyası ise, Rusya'nın Kamışlı Havalimanı'nda çalışmalarının sürdüğünü, yakında burada savaş uçakları, helikopterlerinin yanı sıra hava savunma ve elektronik harp sistemlerinin konuşlandırılacağını kaydetti. Bugüne kadar Rus askeri helikopterleri ve keşif uçaklarının Kamışlı'da bulunduğu aktarılan haberde, bununla birlikte, son 6 ay içinde Rus ordusu tarafından kontrol edilen hava sahasının yetenekleri önemli ölçüde arttı. Buraya çeşitli radar tesisleri yerleştirildi. Bu, yalnızca Suriye hava sahasının önemli bir bölümünü değil, aynı zamanda komşu Türkiye ve Irak hava sahasını da kontrol altına almayı ve Altanf bölgesindeki Amerikan askeri üssü üzerindeki hava sahasını kontrol etmeyi mümkün kılıyor denildi. Rus medyası, Rusya'nın Kamışlı Havaalanı'na bazı radar sistemlerini yerleştirdiğini yazdı. Diğer yandan Rusya'nın Udmurtia bölgesinde bir boru hattı üstünde denetim uçuşu yapan Mi-2 tipi bir helikopterin düştüğü, helikopterin pilotu ile iletişim kurulabildiği belirtildi. Yerel Acil Durum Servisi yetkilileri yaptıkları açıklamada, kurtarma ekiplerimize bir helikopterin düştüğü bilgisi ulaştı. İlk belirlemelere göre düşen, Mi-2 tipi bir helikopter. Helikopterin içinde iki kişi bulunuyor. Pilot ile iletişim kurulabildi dedi. Helikopterin, bir petrol boru hattı üstünde denetim amacıyla uçuş yaptığı sırada düştüğü kaydedildi. Bunun yanında, helikopterin içindeki kişilerin sağlık durumlarına dair bir açıklama yapılmadı, ancak arama kurtarma ekiplerinin helikopterin düştüğü alana ulaşmak için harekete geçtiği belirtildi. Öte yandan Rusya Devlet Başkanlığı Kırım Daimi Temsilcisi, Ukrayna veya Batı ülkelerinden Kırım'da her an olduğu gibi yılbaşı tatili sırasında provokasyon gerçekleştirebileceğini iddia etti. İzvestia gazetesine konuşan Rusya Devlet Başkanlığı Kırım Daimi Temsilcisi Georgi Muradov, yeni yıl tatili sırasında provokasyonların gerçekleştirilmesi ihtimaline yönelik bir soru karşısında, ne zaman olacağını söylemek imkansız. Ancak ben her an provokasyonda bulunmalarını bekliyorum. Elbette şimdi düşüncelere dalmış haldeler, önlerinde NATO ve Amerika'ya sunduğumuz teklifler var. Umarım oluşabilecek sonuçların derinliğinin farkına varır ve Rusya'nın gerçekleştirebilecekleri provokasyonlara karşılık vereceğini anlarlar ifadelerini kullandı. Ukrayna tarafından bir girişimde bulunulması olasılığına değinen Muradov, eğer Kiev yönetimi kendi halkının bayramını mahvetmek istiyorsa, zira yapacakları bir provokasyon sonrasında bölgenin tamamında gerginlik keskin biçimde artacaktır. Kiev böyle yaparak bir kez daha halkını ne kadar sevdiğini göstermiş olur dedi. Ukrayna'da düzenlenen Kırım Platformu zirvesini eleştiren Muradov, bu zirvenin bölgedeki gerginliği artırdığını belirterek, bu, Rusya'nın gelişiminin, uluslararası arenada artan etkimizin çeşitli yollarla nasıl engellenmeye çalışıldığına yönelik sayfalar dolusu bir belge niteliğinde. Bu, ülkemiz çevresinde çok sayıda gerginlik noktası yaratma projesi. Tüm bunlar birbirine bağlı hususlar dedi.
Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov, kardeş Türkiye'nin Ermenistan ile ilişkilerinin normalleşmesini tam desteklediklerini söyledi. 2021'de Azerbaycan'ın bağımsız, aktif, açık ve milli dış politika çizgisini sürdürdüğünü bildiren Bayramov, Karabağ Savaşı'nın kazanımlarının diplomatik alanda pekiştirilmesi ve bölgede oluşan yeni gerçekliklerin dünya kamuoyuna anlatılması hususunda çalıştıklarını belirtti. Bayramov, 30 yıllık işgal durumunun bölgeye verdiği zararın anlatılmasının Azerbaycan'ın dış politikasının öncelikleri arasında bulunduğunu vurgulayarak, Azerbaycan ile Ermenistan arasında devam eden yargı süreçlerinden bahsetti. İki ülkenin Uluslararası Adalet Divanı'nda birbirine karşı dava açtığını hatırlatan Bayramov, Ermenistan'ın mesnetsiz iddialarının çoğunun mahkemece kabul görmediğini ifade etti. Türkiye ile Azerbaycan ilişkilerini de değerlendiren Bayramov, 15 Haziran 2021'de imzalanan tarihi Şuşa Beyannamesi'nin önemine değinmek istiyorum. Bu beyanname ile Azerbaycan ile Türkiye arasındaki ilişkiler müttefiklik düzeyine çıkartıldı, şeklinde konuştu. Bayramov, Azerbaycan'ın dış politikasının süreklilik, sistemli ve mantık felsefesi üzerinde kurulduğunu, değişen konjonktüre göre farklı tutum sergilemekten, uluslararası hukuk kurallarını her konuda farklı yorumlamaktan uzak olduklarını vurgulayarak, şeffaf, uluslararası hukuku temel alan, ulusal çıkarları gözeten ve bağımsız dış politika yürüttük ve yürüteceğiz, ifadelerini kullandı. Türkiye ile Ermenistan arasındaki normalleşme sürecine de değinen Bayramov, uluslararası hukuk ilkeleri temelinde Ermenistan-Azerbaycan ilişkilerinin normalleşmesinden yanayız. Hatta barış anlaşması üzerinde çalışmaya hazır olduğumuzu da beyan ettik. Bunun daha geniş bir düzeyde bölge ülkelerinin ilişkilerinin normalleşmesi hususunda temel oluşturabileceği düşüncesindeyiz. Kardeş Türkiye'nin Ermenistan'la ilişkilerinin normalleşmesini tam destekliyoruz. Türkiye'nin bu konudaki tüm düzeylerdeki mesajlarını takdir ediyoruz. Değerli kardeşim Mevlüt Çavuşoğlu Bey her açıklamasında bu konunun bölgedeki süreçlere olumlu etkisinden, bu konuların Azerbaycan'la müzakere edilmesinden, ortak çıkar ve tutumlarımızdan bahsediyor. Devletler arası ilişkileri konuşuyorsak, devletler arası ilişkilerin normalleşmesini konuşuyorsak, Ermenistan'ın ne demesine bakılmaksızın devletler arası ilişkilerin normalleşmesinin bir altyapısı ve temeli olmalıdır. Devletler arası ilişkilerin normalleşmesinin temeli sadece uluslararası hukuk olabilir. Hem Azerbaycan hem Türkiye her zaman bu tavrı sergilemiştir. Uluslararası hukuk temelinde tüm ülkelerle, komşularla ilişkilerimizi geliştirmekten yanayız ve bunu yapıyoruz. Bu listede şimdiye kadar istisna Ermenistan'dı. Ermenistan'a da aynı öneriyi sunuyoruz dedi.